Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Asiye. Bir yıl, bir ay geçti. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Bir ay geçelim. Neyse. Ben en son mutfaktaydım. Hmm. Mahmut Ali'yi ne istiyorsun? Mahmut Ali ne istiyorsun? Hmm. Tavuk yap. Tamam. Tavuk yaparım. Hmm. Ay karnım bir şey oldu. Ben gidip tuvalete gideyim. Be. A, A arkadaşlar. Küçükten tutayım seni. Genel ya. Be. Midem çok kötü ya. Be. Be. Gidip Mahmut'u Mahmut Ali. Mahmut Ali. Efendim sana bir şey söyleyeceğim. Benim midem bulanıyor ve az önce kustum. Ne? Hemen hastaneye gidelim. Tamam, hastaneye şeye gidelim. Bak yine geliyor. Elindekini bırak, tamam. Bıraktım. Bunu niye bulamıyorum ki? Arabada mı gitsek?
Allah'ım çok kötü. Tık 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 gel. Gelin. Doktor bey ne oldu? Doktor bey, bu sabah benim midem bulandı. Bu üşütmeden mi oluyor? Ee, şeye götürün. Neyi? Hmm, neyiniz var? Sadece bunu yiyor ve kusuyorum. Nasıl oluyor? Tamam sen şuraya geç. Tamam. Ben bakacağım şimdi. Geçtim. Merhaba arkadaşlar. Ben Doktor Fırat. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir daha geçelim. Hemşire hanım. Ee, hastası mı? Hazır. Ee, bir şey söyleyelim. O ya oğuralım, oğuralım. Oğuralım, oğuralım. Orada, orada, orada. Orada, orada, orada. Hmm. Görüyorum. Ne doktor bey, ne görüyorsunuz? Siz galiba Hamilesiniz. Ne? Ne? Annem olacağım. Babam olacağım. Evet. Cinsi belli oluyor. Kız olacak. Cinsi kız. Cinsi kız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bakıyoruz. Burada bir tane bebek var. Hayırlı olsun. Anana babana büyüsün. Tamam, sağ ol. Doktor Fred Bey. Tamam. Sonra sizin dokuz pardon. Siz dokuz ay sonra çocuğunuz olacak. Tam doktor Bey. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Evet. Asiye Hanım'la Mahmut Ali Bey'in Ali Bey'in çocuğu oluyor. Hatta kız oluyor. Anala baba böyle büyüsün. Videomuzun sonuna geldik. Ee, abone olmayı unutmayın ve herkese de abone olun. Bay bayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir de herkese abone olun. Bir de bana da alıp abone olun. Ve hoşça kalın. Bay bay.